Va a ser el primero en tenerlo, eso doy mi palabra hoy. Y, pero bueno, eh, tanto Patri como yo estamos orgullosos de los tres hijos que tenemos, felices de verlos crecer, de estar a, a nuestro lado, de que conozcan y que vean eh, otros países, otras situaciones de vida, eh, otras culturas. Nos llena de orgullo, agradecimiento de poder, poder brindarles esa, esa parte a, a sus vidas, pero sin duda que hoy en día, siendo tan chicos, es muy difícil, eh, pero sí que doy mi promesa.
Çok teşekkürler öncelikle. E, henüz e, tabii geleceğiyle ilgili şeyleri bilmiyoruz. E, ne yap, ne olacak onun geleceğinde. Ama baba olarak e, bizim taraftarımızın önünde, bizim sahamızda oynuyor görsem gerçekten çok gurur duyardım tabii ki de. Topa yeni yeni alışmaya başlıyor. Biraz e, arabalarla oynamayı falan seviyor. Ama doğduğu anda aslında kontratı imzaladı diyebiliriz. İsterse e, çok gurur duyarım tabii ki de. Ama e, bundan benden on kat daha iyi yapacağını da eminim eğer yapmaya kalkarsa bu işi. E, Galatasaray kesinlikle ilk seçimi, hatta belki de tek seçimi olacaktır o zaman da. Patricia ile üç tane çocuğumuz oldu ve e, üçüyle de çok gurur duyuyoruz ayrı ayrı. Ve yanımızda bazı farklı ülkeleri gördüler, farklı durumlarla karşılaştılar ve bizi çok mutlu ediyorlar her gün, her dakika, her saat. Hayatımızın bu döneminde de e, burada birçok anı biriktirdik birlikte ve e, çok mutlu bir şekilde ayrılıyoruz buradan.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yo quiero sacarme una foto ahí con todos ellos, ¿puede ser? De acá para ahí. Sí.
E, oraya geçip de sizinle fotoğraf çekilmek istiyor kaptan. Bu da bu taraftan oraya doğru istiyor.
Siz kalın, ben gelirim.
Herkese teşekkür ediyoruz.